Kraliçem rahat mısınız?
Ayıp sana Havadis. Böyle kamuflaj mı olur? Ya mor renkli inek hayatımda görmedim.
Bu maya inekleri var ya, ekseriyetle mor renkli olur. Hem süt hem de çikolata veriyorlarmış. O yüzden diyorum yani ha.
Ah hale bak. Bizim inekler geviş getirmeye üşeniyor. Elin maya ineği neredeyse çikolatalı çilekli fondü yapacak.
Dikkat, dikkat! Ayçörek Hatun'la bilek güreşi yapacak olan delikanlılar sıraya girsin. Her kim ki Ayçörek Hatun'un bileğini bükerse Ayçörek Hatun ona gö gönlünü verecektir.
Panayırın sebebi anlaşıldı. Bu Gazi Magosa var ya, kızını birilerine kakalamaya çalışıyor.
Biz de mi gidip baksak? Yalnız dikkat çekmemek için möylesek mi acaba kraliçem?
Oldu. Bir de bir boğa bul istersen çiftleşiriz. Hazır arkada sen varken.
Şu bizim deli kızın bileğini büken çıkabilecek mi bir gün?
İnşallah. Yoksa bu gidişle evde kalacak. Yahu bilek güreşiyle koca mı seçilir?
Yani.
Vay be. Demek bu adama eş olmakmış kaderimiz. Neyse. Ay öyle çok da fena bir tipe benzemiyor aslında. Ha.
Yürü. Hadi anca.
Kızım bak bu sonuncusu bayağı dayandı. Bunu al işte ha.
Olmaz anne. Bileğimi bükemeyen adama gönlümü vermem ben.
Allah Allah.